İyi bir sigara içicisi ama iyi huylu tümörü var. Şimdi yüz felci olanları duymuşsunuzdur. İşte o altında. Ve biz ameliyatlarda yapıyoruz. Kulak burun boğaz baş boyun cerrahisinin gelişmesinde ilerleyen zamanda kanserleştiğiyle alakalı, daha da kötüleştiğiyle alakalı. Çene altı bezleri ve dil altı bezleri bilgi vermekte de fayda var. Uzun süre ağız ikinci sigaraya yaktığınızda 18 saat geçmeden tekrar bir döngüye sokmuş oluyorsunuz. Ağız içi sürekli nikotine maruz. Tiroid ve paratiroid bölgesi son zaman bazen tükürük bezlerine kadar çıkmak zorunda kaldığımız ameliyatlar oluyor. Yani boynu en çok sigara dumanına maruz kalıyor. Özellikle sigara içen arkadaşlarımın, büyüklerin özellikle buraya ses telindeki kızarıklık, larenjit görüntüsü, burada ses telindeki kanama görüntüsü ve reflüye bağlı olarak asit kaçağı. Türkiye'deki kanserlerin ortalama %9'u baş boyun kanserlerini oluşturuyor. Bunun da %4'ü ölümle sonuçlanıyor. Açıkçası hani %4'lük bir rakam az bir rakam değil, çok büyük bir rakam bakacak olursanız. Ciddi kanser ölümlerinin arasında kabul edebiliriz bunları. Erkeklerde kadınlara oranla 5 kat daha fazla, biraz daha erkeklerin sigara maruziyetinden dolayı kaynaklandığı düşünüyorum buna genellikle. Mangal yaptığınızda dumanına ne kadar dayanabiliyorsunuz? Ya da duman oturayım koklayayım diye uğraşıyor musunuz?
Bizim arkadaşlarımızın sigaranın da bu kadar zararlı etkisini herhalde bilmiyorlardı. Şimdi bu dakikadan sonra sizin uyarılarınıza da dikkat etmek suretiyle inşallah daha fazla dikkat edecekler. Biz de kurum olarak, şahsım olarak hem sigaranın hem alkolün insana vermiş olduğu zararları hep bugüne kadar gördük, duyduk, çevremizde, yakınlarımızda gördük, sizin gibi değerli hocalarımızdan dinledik. Bunların verdiği zararları yok etme adına en azından içmemek, kullanmamayı biz de kurumumuz adına da tavsiye ediyoruz.